Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Son anketlere göre çanlar kimin için çalıyor? Mehmet Acet. Sosyal medyanın kendi sınırları içinde gelişip orada kapanan konuların ülke genelinde bilinirlilik oranı %15'i geçmiyor. Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasına destek %70, CHP seçmeninin %45'i, İYİ Parti seçmeninin %55'i bu karara olumlu bakıyor. Dış politikada Doğu Akdeniz ve Libya'da atılan adımlara gelen destek %65. Karabağ'daki Ermenistan işgaline karşı başlatılan operasyonu olumlu bulanların oranı ise %90'la rekor düzeyde. AK Parti'nin kamuoyunun nabzını ölçmek için yaptırdığı kamuoyu araştırmalarından çıkan sonuçlarından bazıları bunlar. Partinin anket çalışmalarını yürüten Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'ın verdiği bilgiye göre toplum en fazla iktidarın dış politikada attığı adımları destekliyor. Başka anketlerde de bu görülebiliyor. Örneğin geçenlerde burada sonuçlarını paylaştığım Konsensüs'ün Aralık ayı araştırmasında da dış politikada atılan adımlara verilen desteğin iktidar icraatları bağlamında birinci sırada yer aldığı sonucuna ulaşılmıştı. Oysa 4,5 sene önce özellikle Suriye'deki gelişmeler nedeniyle iktidar icraatları bağlamında olumlu bulma oranları dış politika ile ilgili konularda en alt seviyelerde yer buluyordu. Demek ki yürütülen askeri operasyonlarda elde edilen başarılar, Libya'da, Karabağ'da, Doğu Akdeniz'deki somut kazanımlar toplum tarafından yakından takip ediliyor ve hak ettiği karşılığı buluyor. CHP'den ayrılanların oy kapasitesi AK Parti'den ayrılanlarınkinden daha fazla. Hamza'da 7-8 ayrı araştırmanın ortak yönlerinden bahisle sonuçlar 24 Haziran'daki tabloyla 3 aşağı 5 yukarı hata payı içinde hemen hemen aynı duruyor diye konuşuyor. Hamza da pek konuşulmayan ilginç bir durumdan söz ediyor. Yapılan kamuoyu araştırmalarında CHP ile köprüleri atanların oy oranlarının Türkiye'nin ikinci partisinin değişimi sağlayabileceğini söylüyor. CHP'den ayrılanların yaptıkları ve yapmakta olacakları şeyler var. Biz bunları görüyoruz anketlerde. Türkiye'deki ikinci partinin değişimini sağlayacak bir sonuç söz konusu. Gerginliğin bir sebebi de bu. Burada kastedilenler Muharrem İnce ve Mustafa Sarıgül gibi CHP'den ayrılarak kendi partilerini kurmak için harekete geçen isimler. İnce'nin yapılan araştırmalarda %6 civarında bir oy oranına ulaşabileceği, bu oyların büyük bölümünün de CHP seçmeninden oluşacağı çeşitli zamanlarda yapılan anketlerde bir veri olarak karşımıza çıkıyordu zaten. Diğer yandan son zamanlarda yapılan anketlerde CHP'den İYİ Parti'ye doğru küçük çaplı da olsa bir yönelim olduğuna dair sonuçlara ulaşılıyor. Kabaca 2 puanlık bir oyun CHP'den İYİ Parti'ye geçtiği yönünde bulgular var. Bu böyleyken CHP oylarının taksimini bir de Muharrem İnce ve Mustafa Sarıgül için yaptığınız takdirde sıkıntılı bir durumun olduğu gerçeği karşımıza çıkıyor. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak.
Hamza da Kemal Kılıçdaroğlu'nun son dönemlerdeki sinirli halini bu duruma bağlıyor. AK Parti'ye oy veren öğretmene öğretmen demem diyen çiftçilere bir daha AK Parti'ye oy verirseniz iki elim yakanızda olacak diye çıkışan, iktidarla muhalefet arasındaki ayrımdan söz ederken kendilerini ahlaklılar, öbür tarafı ise ahlaksızlar diye ayıran sözleri kastediliyor burada tabii. 2019'un Temmuz ayında, yani İstanbul seçimlerinin ardından bambaşka bir atmosfer vardı o çevrelerde halbuki. Üç vakte kadar iktidar yakılacak, iktidar olma sırası kendilerine gelecekti. Gelinen nokta itibarıyla AK Parti'den ayrılanların oluşturacağı sinerjiye umut bağlarken, kendi içinden ayrılanların gerçek bir rakip olarak ortaya çıkması sinirleri germiş olabilir. Açıklama yapmıyor diye Kemal Bey'in anketlere ilgisiz olduğu düşünülmesin. Belki de konuşunca ağzı yandığı için böyle davranıyordur. 2015 Haziran seçimlerine gidilirken uçakta yaptığımız sohbette anketlerde artık %35'leri görüyoruz, hedefimiz %40 demişti. Bu sözleri üzerine bir önceki seçimde %26 oy almıştınız, şimdi aynı oran ya da altında kalırsanız görevi bırakır mısınız diye sorduğumda elbette karşılığını vermişti. Çok enteresan bir şekilde o seçimde CHP'nin oyu %25,98 olarak çıkmıştı. Bir gıdım daha yukarıda olsa Kılıçdaroğlu'nun o sözlerinin bir bağlayıcılığı olmamış olacaktı. Öyle de olsa CHP'deki son 10 yılda görülen kadrolaşma biçimi Kılıçdaroğlu'nun yenilgilere rağmen koltuğunu kaybetmemesinin önüne geçti. Ama bir seçim daha kaybederse o kadrolaşma da bir işe yaramayabilir. Gerilimin bir nedeni de bu olabilir mi? Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.